Cumhuriyet Halk Partisi Şehitkamil İlçe Kongresi sonuçlandı. Kongrede Cabbar Çeliktürk ilçe başkanlık görevine tekrar döndü. Yapılan oylamada dört yüz dört delege oy kullandı. Cabbar Çeliktürk iki yüz sekiz, Ali Şimşek yüz doksan üç oy alırken dört oy geçersiz sayıldı.
Bir dakika, bir dakika. Bu aradaki oy farkı gösteriyor ki bizim yaptığımız liste demokratik bir liste. Yani herkesin yarışabileceği, herkesi kapsayan bir listeydi. Ben bunu gördüm. Bir defa bundan dolayı beni yani yönetimime çok teşekkür ediyorum böyle bir liste yaptıkları için. Burada kazanan tabii biz bunu kaz- e, zafer saymıyorum ben bunu. Bizim zaferimiz el ele kol kola bu C H P'nin örgütüyle beraber İnşallah en yakın zamanda yapılacak genel seçimde C H P'nin bayrağını Antep'in tüm belediyelerinin üzerine dikmek. Amacımız bu. İnşallah bu birlik beraberliği bozmayız. Ben hepinize teşekkür, teşekkür ederim.